Yaşama Sevinci'nden merhaba. Yaşama Sevinci Güncel Sağlık'ta bugün kanserlerden söz edeceğiz. Kadın hastalıklarını ilgilendiren jinekolojik kanserlerden, tiroid kanserinden ve bağırsak kanserinden. Biliyorum kanser sözcüğü hiç kimsenin hoşuna gitmiyor. Hele sizde bir şey bulduk, bu kansere dönebilir denildiği anda insanın morali bozuluyor. Ama önemli olan aslında bugün de, bugünün tıbbında hastalıkların önüne geçmek, önlemek, eğer varsa da erken yakalamak ve mümkün olduğunca en etkili şekilde tedavi etmek. İşte biz bunlardan söz edeceğiz. Önlem almaktan söz edeceğiz veya erken dönemde neler yapılabileceğine değineceğiz. İlk konumuz jinekolojik kanserlerden rahim ağzı kanseri. Konuğumuz Acıbadem Maslak Hastanesi'nden geliyor. Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mete Güngör. Hoş geldiniz Sayın Güngör.
Teşekkür ederim.
Birçok hastanıza belki sizde bulduğumuz şey kansere dönebilir demek zorunda kalabiliyorsunuz ama bunun aslında ne anlama geldiğini birazdan size soracağım ama rahim ağzı kanserinden söz etmişken rahim kanseri nedir, rahim ağzı kanseri nedir? Bu ikisi galiba karışıyor. Birçok kadın kafasında bir karışıklık var. Onu bir netleştirelim mi?
Tabii. Şimdi rahim dediğimiz şey karnımızın içinde kalan armut yapı bir bebeğin yerleştiği ve doğum olayının gerçekleştiği, yani aynı zamanda her ay düzenli olarak adet kanamalarının görüldüğü bir organ. Ancak bir dışa açılımı söz konusu. Bu dışa açılımı vajene oluyor. İşte bu dışa açılımının olduğu rahmin ağzına biz rahim ağzı diyoruz. Dolayısıyla rahim ağzı kanserleri dış etkilere açıktır. Etkisi, daha doğrusu oluşma şekli farklıdır. Rahim kanserlerinin için ise aynı şekilde oluşma şekli farklıdır.
Tekrar altını çiziyoruz. Rahim ağzı kanserinden söz ediyoruz. Birçok genç kadında, genç yaşlarda rahim ağzı kanserine rastlıyorsunuz. Oysa ki kanserlerin çoğu hep ilerlemiş yaşta, mesela işte menopozdan sonra ortaya çıkıyor. Oysa ki rahim ağzı kanseri çok farklı. Neden daha erken yaşlarda görülebiliyor? Neler sebep olabiliyor?
Şimdi rahim ağzı kanseri, biraz evvel de anatomiden bahsederken size dışa açık bir doku olduğunu, organ olduğunu söyledim. Dolayısıyla dıştan gelen bazı etkiler nedeniyle rahim ağzı kanseri meydana geliyor. HPV dediğimiz Human Papilloma virüs bir cinsel yolla bulaşan bir virüs. Bu virüs gelip bu rahim ağzına yerleşir ve daha sonra bu rahim ağzındaki hücrelerde bir takım genetik değişiklikler meydana getirir. Dolayısıyla bu genetik değişiklikler bir süre sonra kansere dönüş yapabilirler.
Yani bir virüs, bir mikrop bu kansere sebep olabiliyor ve bu mikrobu da kadın cinsel yolla alıyor.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Bir kere almış olması, farz edin ki eşiyle birlikteliği nedeniyle almış olması da kansere yol açmış olabilir mi? Genellikle gördüğümüz senaryolar nelerdir kadınlarda?
Şimdi bu virüsü almış olması bir kadının mutlaka kanser olacak anlamında değildir.
Vücudun immün sistemi bu virüsle zaten savaşır. Genellikle alınan virüslerin %90'ı 12 ila 18 ay içinde immün sistem tarafından ortadan kaldırılır veya tespit edilemeyecek bir hale getirilir. Ancak immün sistem bununla baş edemeyebilir. Geride kalan %10'luk kısmı o rahim ağzındaki hücrelerinde genetik yapıda değişikliklere yol açabilir. İşte bu genetik yapılardaki değişiklikler başladığı zaman o zaman kanser yoluna girebilirsiniz. Yani öncelikle kanser öncesi lezyonlar meydana gelir. Daha sonra belli bir zaman sonra, ki bu zaman hiçbir şekilde korkutucu olmasın, 15-20 yıl sonra o değişiklikler başladıktan 15-20 yıl sonra rahim ağzı kanseri meydana gelir. Dolayısıyla bunların tespiti mümkün.
Ve de yani o zaman önlem almak da mümkün.
Kesinlikle.
Bayağı bir vaktimiz var. Bu güzel bir haber. Bunun için siz hep kadınlara aman ha senede bir mutlaka jinekoloğunuza gidin, mutlaka pap smear'ınızı yaptırın diyorsunuz. Neden olduğunu tekrar vurgulayalım.
Şimdi bu bahsettiğim rahim ağzındaki hücrelerdeki değişiklikleri tek tespit etme şeklimiz bu PAP test dediğimiz PAP simir testi. Eğer siz senelik olarak PAP simir testlerini yaptırırsanız bu rahim ağzındaki değişikliklerin başlangıç safhasında daha kanser olmadan önceki değişiklikleri bizim tespit edip tedavi etme şansına sahibiz. Dolayısıyla hiçbir zaman bu tetkiki düzenli olarak yaptırırsanız kanser olma şansınız hemen hemen yok. Ama bu test tabii ki çok duyarlı bir test değil. Dolayısıyla %20 oranda yanlış sonuçlar verme ihtimali var. Ancak biraz evvel de bahsettim, bu süreç uzun bir süreç, yavaş ilerleyen bir kanser bu. Dolayısıyla bu sene yanlış göstermişse bir sonraki senede yakalama şansınız var. Bu nedenden dolayı düzenli yaptırmanız lazım. Rahim ağzı kanserleri genellikle düzenli pap testi yaptırmayan veya hiç yaptırmayan kadınlarda meydana gelir.
Burası önemli. Aslında şu demek, doktoruna gitmeyen, jinekoloji doktoruna gitmeyen kadınlarda siz bu kanseri daha sık görüyorsunuz. Çünkü bu arada sinsice ilerlemiş oluyor.
Aynen öyle.
Düzenli gidenlerde önlemini alıyorsunuz ve bu kanseri önlüyorsunuz. Oldukça tehlikeli bir kanser olduğunu vurgulayalım ama biz önlem almanın da mümkün olduğunu burada altını çiziyoruz. Diyelim ki geldi hastanız, pap smear testinde değişimleri yakaladınız. Sizin böyle bir kansere yatkınlığınız var diye de telaffuz ettiniz. Muhakkak ki bir telaş oluyordur kadında. Yani ben sanmıyorum ki aa ne güzel diye gitsin. Mutlaka telaşlanıyordur ama bundan sonraki süreçte ne gibi aşamalardan geçiyor? Tedavi aşaması veya başka ek tetkikler yapıyor musunuz? Tedavi sonrasında kadın eğer doğurgan çağdaysa mesela çocuk sahibi olabilir mi bir daha? Veya çocuğunu düşürür mü? Böyle bir risk var mıdır?
Şimdi biz tabii bu değişiklikleri yakaladığımız zaman Kansere eğiliminiz var demiyoruz. Çünkü hastada gereksiz bir anksiyete yaratmanın hiçbir şekilde bu durumda anlamı yok.
Güzel.
HPV'yi almış olması veya bu virüsü almış olması hiçbir şekilde kanser olacak anlamında değildir. Rahim ağzındaki değişikliklerin ortaya çıkması da eğer takip altındaysa hiçbir şekilde kanser olacak demek değildir. Dolayısıyla biz onun hepsinin tedavisinin olduğunu, hastanın mevcut durumundan geriye normale dönüştürebileceğimizi çok net olarak kendisine anlatırız. Bunun hayat kalitesini bozmasına ve ruhsal olarak hayatını mahvetmesine izin vermeyiz hiçbir zaman. Gebelik olur mu? Elbette ki. Eğer rahim ağzına biz bir müdahale yapmamız gerekiyorsa, meydana gelmiş olan değişiklikler nedeniyle bu küçük bir prosedür. Küçük bir parça doku olarak çıkartabiliriz rahim ağzından ve ondan sonra da aynen fertilite potansiyelini, yani gebe kalma potansiyelini koruyarak hayatına devam edebilir. Çok küçük bir ihtimal, eğer rahim ağzındaki yapılan müdahale gebe kalmasına çok az da olsa etkileyebilir. Onu da zaten yapacağımız müdahalenin invazif olup olmaması, düzgün yapılmasıyla ekarte edilebilir rahatlıkla.
Yani siz cerrahi olarak müdahale ettiğinizde rahim ağzına tamamen bu işi çözmüş oluyor musunuz?
Hayır, çözmüş olmuyoruz. O anki değişiklikleri biz ortadan kaldırıyoruz. Bizi ilgilendiren, bizim tedavi ettiğimiz tek bir şey var. PAP test sırasında orada meydana gelen değişikliklerdir. Dolayısıyla HPV biz tedavi etmiyoruz. HPV'yi tedavi edemeyiz. HPV ile immün sistem mücadele ediyor. Onun bir ilacı yok, antibiyotik yok vesaire. Dolayısıyla HPV maruziyeti devam ettiği sürece biz o işlemi yapsak da başka bir zaman hayatının başka bir boyutunda tekrardan rahim ağzında benzer değişiklikler meydana gelir. Dolayısıyla hiçbir şekilde PAP testi ihmal etmemesi gerekiyor dolayısıyla.
Ve takibin devam etmesi lazım.
Evet.
Çok kısa olarak aşıdan söz eder misiniz? Bu virüsle mücadele eden bir aşı çıktı. Siz pratikte kimlere öneriyorsunuz bunu?
Şimdi aşı 2006 yılından beri kullanımda. O aşı koruyucudur. Yani HPV'den koruyucu amaçlı kullanılan bir tedavi yöntemi. PAP test ise sadece tarama amaçlı kullanıyoruz. Yani meydana gelen oluşumu biz tespit ediyoruz. Eğer hiç cinsel ilişkiye girmemiş, dolayısıyla da HPV ile karşılaşmamış bir popülasyon hangi yaş grubu? Genellikle adolesan yaş ve de tercihen 12-13 yaş grubu. Eğer bu gruba siz HPV aşısını yaparsanız, dolayısıyla bundan sonraki süreçlerinde HPV ile karşılaştığında, cinsel ilişkiye girdiğinde hiçbir şekilde koruyucu olacaktır. Dolayısıyla da büyük oranda, %100 demiyorum, büyük oranda kanserden koruyacaktır. Ancak diğer cinsel ilişkiye girmiş veya HPV ile karşılaşmış olan kişiler bu aşıdan yarar görmeyecek mi? Elbette ki görebilir. Son yapılan çalışmalar 45 yaşına kadar herkesin HPV geçmişinde almış olsun veya olmasın bir şekilde aşı yaptırdığında bundan yarar görebileceğini göstermekte. Çünkü aşının içinde yaklaşık 4 tipe karşı koruyuculuğu var. Bunlardan 2 tanesi kansere karşı koruyucu.
Dolayısıyla sizin bu 4 tipi birden almış olma ihtimaliniz son derece düşük, %1'in altında. Bu nedenden dolayı eğer siz aşı yaptırırsanız almamış olduklarınıza karşı koruyucunuz devam edecektir.
Acıbadem Maslak Hastanesi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümü sorumlusu Profesör Doktor Mete Güngör, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, birazdan genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Dursun Buğra'yla bağırsak kanserlerini konuşacağız. Erken tanı ve erken dönemdeki tedavilerini ele alacağız. Bizden ayrılmayın.